Evet sevgili arkadaşlar, bugün ondalık sayılarda yuvarlamayla devam edeceğiz. Dün hatırlıyorsanız çözümlemeyi yapmıştık. Bugün de yuvarlamayla devam edeceğiz. Arkadaşlar yuvarlama deyince aklınıza ne geliyor?
Bir sayı tam sayı
Hocam bir sayıyı yakın olduğu basamağa yuvarlamak.
Benim hiç öyle bir şey gelmiyor. Yuvarlamak deyince bildiğin yuvarlayıp götürmek geliyor.
Öğretmenim.
Sizin de öyle değil mi?
Aklıma top geliyor.
Evet hocam.
Yuvarlayıp götürmek.
Hocam bir an yanlış dedim sandım.
Öğretmenim ben daha ilk başta matematik geliyor.
Yani hemen matematik mi geliyor? Çok çalışkansınız. Tebrik ediyorum. Arkadaşlar diyor ki
Hocam bir an cevabım yanlış sandım.
yok yok. Aşağıda benzini bitmiş bir araba vardır. Eğer arabayı 2,5'tan büyük yöne itersek 3'ün olduğu, eğer 2,5'tan küçük yöne itersek 2'nin olduğu tarafa düşer demiş. Mantığı anladık mı? Burada 2,5 bizim için arkadaşlar kritik nokta.
Evet.
Yani 2,5'a gelirse bunu nereye yukarı yuvarlıyoruz? 2,5'un altındaysa aşağı yuvarlıyoruz. Gördük mü?
Evet.
Peki arkadaşlar bizim için arkadaşlar bakın diyor ki altı çizili rakamın yani 2'nin sağındaki 7 rakamı 5'ten büyük olduğu için 2 sayısı ne olacaktır arkadaşlar?
Hocam 2,5'taysa.
1 artacaktır.
Artık.
Yani 5,27'yi yuvarlamanı isterse bunu neye yuvarlarsın? 5,3'e. Anlaşıldı mı?
28'e. Yani pardon hocam.
Neden? Şu 7 rakamı kimden büyük? 5'ten büyük olduğu için.
5'ten büyük.
Peki burası 5,22 olsaydı neye yuvarlayacaktık?
Hocam 5,2 oldu.
Hocam 2.
Evet. Çok güzel. 5,2 diye yuvarlayacaktık. Tamam mı dostlar? Anlaştık mı?
Tamam hocam.
Tamam hocam.
Tamam hocam.
Evet. Arkadaşlar bakın yuvarlamanın mantığı da şu. Herkes yakın olduğuna gitmeye çalışıyor. Bak 5,20, 21, 23, 27, 5,27, 5,30'a mı yakın, 5,20'ye mi? Tabii ki 5,30'a daha yakın.
30'a.
Dolayısıyla kendini oraya ait hissedecek ve kime yakınsa oraya doğru gidecek arkadaşlar. Tamam mıyız?
Evet arkadaşlar hatırlarsanız konunun başında size 5,2 ile 5,20'nin aynı zamanda 5,200'ün hatta ve hatta 5,2000'in aynı şey olduğunu söylemiştim. Hatırladınız mı?
Evet hocam.
Evet. Peki arkadaşlar 5,20 ile 5,2227 aynı şey midir?
Değil.
Hayır hocam.
Hayır.
Hayır hocam.
Evet,
Aynı şey değil.
araya sıfırdan sonra bir sayı girerse aynı olmaz. Ne zaman aynı oluyor? Hep 0 0 0 diye gidiyorsun.
Sıfır olunca.
Evet. Evet arkadaşlar bunları sırayla yuvarlayalım gitsin. Berk 56,17'yi neye yuvarlarsın Berk?
Hocam 7 5'ten büyük olduğu için 20'ye yuvarlarım. O da 56,2 olur.
Doğru mu yaptı?
Doğru yaptı hocam.
Vallahi doğru yaptı. Peki Berk biraz daha yuvarlamaya devam edersen 56,2'yi de yuvarla dersem ne diye yuvarlarsın?
Hocam o da 5'ten küçük olduğu için 57'ye mi yuvarlar? Ay, pardon 56'da mı kalıyor?
56'da kalır değil mi? Bir kere daha yuvarlarsak. Hiç hesap makinelerinde böyle ok tuşu var.
Evet.
Bir işlem yaptıktan sonra üst üste ona bastınız mı?
Hayır.
Hocam eşittir tuşu mu?
Hocam sürekli
Arkadaşlar hesap makinelerindeki o ok tuşu genellikle yuvarlama yapmak için kullanılır. Yani virgüllü bulduğunda ne yaparsın? Bastıkça o bir basamak bir basamak yuvarlar. Tamam mı?
Hocam bu arada o eşittir mi yoksa ok tuşu diye bir şey mi?
Yok şöyle ok. Ok şeklinde bir tuş görürsün. Tabii o basit hesap makinelerinde olmayabilir. Birazcık daha gelişmişlerinde. Devam edelim. Ali Efe 43,75 43 tam %75'i yuvarlarsan ne olur Ali Efe?
Hocam 5 4'ten büyük olduğu için 43,1
Dikkat et. Son rakama baktık. 5. 5 buradaki 7'yi yukarı yuvarlayacak. 7'yi ne yapacak? 8 yapmayacak mı?
yapacak hocam.
Yani
Virgül 85.
43,80. Bak 5'i unut. Burası sıfıra döner. Ya burası aynen kalır ya yükselir. O zaman ne yapıyormuşuz? Eski yuvarlama mantığımız vardı ya. Hatırlıyoruz değil mi? Eskiden yaptığımız yuvarlama mantığını.
Evet hocam.
Aynı mantıkta hareket edeceğiz. Evet. Eren 9,143 neye yuvarlanır Eren?
Hocam 9,14 mü?
Evet, 9,14. Biraz daha yuvarlarsak ne olacak? 4 de 5'ten küçük olduğu için 9,1 mi olacak?
Evet hocam.
Evet. Güzel. Doruk 7,81'i yuvarlar mısın?
Öğretmenim 8.
Yuvarla, en son rakama bak.
Öğretmenim pardon. Öğretmenim 7,90 olacak. Sonra da onluk yuvarlarsak da 90 olmayacak.
Acaba. Acaba. Doruk. Arkadaşlar Ecrin Mina, Derin, Ada Deren, Deniz. Bak.
Hocam ben burayı pek anlamadım bu konuyu.
O zaman dikkatli dinle. Arkadaşlar son basamağa bakıyoruz.
Ben de çok yaptım.
Son basamak ne? 1 mi?
1.
1.
1 5'ten büyük mü küçük mü?
Evet.
Küçük.
Çok zor bir soru sordum.
Evet.
Küçük. O zaman ne oluyor Duru? Burası 0 oluyor. Kalıyor. 7,80 ya da 7,8 de diyebiliriz değil mi?
80.
En sondaki sıfırın önemi yok.
Evet.
Yani 7,8. Anlaştık mı? Tamam mıyız?
Anlaştık.
Artık. Hocam hepsinde aynı mantık mı?
Arkadaşlar dikkat. Bizden ne istemiş? Onda birlere yuvarlamamızı istemiş. Dikkat. Şimdi arkadaşlar onda birler basamağı bu sıfır mı?
Evet.
O zaman oradan sonrakine bakıyorum. 59 mu var oradan sonra?
Evet.
Evet.
Peki 59 büyük mü küçük mü? 5'ten daha doğrusu şurası büyük oluyor değil mi arkadaşlar?
Büyük.
Evet.
O zaman 29,100 mü olur burası? 59 büyük olduğu için.
Evet.
Dolayısıyla bu iki sıfıra ihtiyacım yok. 29,1. Şimdi anlaşıldı mı? Onda birlere yuvarlamak. Bir tane
Anlaşıldı.
Hocam
Hocam bir sonraki
daha yapayım mı?
neden 100 oldu?
Bir tane daha yapıyorum. Arkadaşlar onda birler dediği burada onda birler basamağında 4 mü var?
Evet.
4.
Evet.
4 5'ten büyük mü küçük mü?
Küçük.
O zaman neye yuvarlandı bu?
Küçük.
2,4'e. Arkadaşlar bakın 2'ye de bakarsak
Hocam biz bir sonraki basamağına mı bakıyoruz yoksa en sondaki basamağına mı?
arkadaşlar onda 1 dediği için onda 1'den bir sonrakine bakıyoruz. Onda 1'den bir sonra 2 mi var?
2 var.
Evet.
2'ye 0'a gelecek o zaman. 5'ten küçük olduğu için geriye gelecek. Bir kişi geldi, alalım. Dolayısıyla bu 2,40 yani 2,4 olacak. Bakın burada 65'te ne var? 5. O 5 sayıyı nereye çıkaracak? Bir üste. 65'in bir üstü ne? Tamamlarsak kaç?
70.
70. O zaman bunu ne yaptı?
70.
7'ye 70'e mi getirdi? Şimdi anladık mı?
Evet.
Ali Efe anladın mı? Ali Efe.
Hocam
Deniz anlaşıldı mı? Atilla Tunç. O zaman 7. Arkadaşlar bunu yuvarlayalım. Ecrin Mila, Duru, Eren, Elanur dikkat. Onda birler dediği için onda birlerden sonra ne var? 1 var. 1 arkadaşlar nereye gelecek?
1.
0, 0 olacaktır. Dolayısıyla 250,2 mi olacak?
Evet.
Bunu yuvarlayın ne olacak? Söyleyin bakalım.
Hocam 19,100 mü?
Kim dedi onu?
19,1 değil mi?
Onu kim dedi?
Hocam ben dedim. Hocam 19,100 ben dedim.
Bak aferin anlamışsın.
Yani
Kaptık mı şimdi? Hadi Atilla Tunç bu ne olacak?
evet hocam.
86,49.
Hocam 86,5 hocam.
Evet 86,50 değil mi? 49 olduğu için 50. Peki Ada Deren bu ne olacak? 92,75.
Hocam 5 tane olmaz mı?
92,8.
Evet 92,80 yani 92,8. Evet devam edelim. Duru sonuncusu ne olacak? 18,81.
Hocam 18 bölü 8.
Bu kadar basit. Şimdi tamam mıyız?
Tamam hocam.
Geçiyorum. Arkadaşlar bakın. Bu sayıyı tam kısmına göre yuvarlamamız istenirse birler basamağındaki sayıya göre yuvarlayacağız. Dikkat. Bakın bu sayımızın birler basamağında 2 olduğu için tama yuvarlayacağım zaman onda birlere bakarım. 68,2 68,5'ten küçüktür. Doğru mu?
O zaman bu sayı direkt neye yuvarlanacak?
Evet.
68'e. Eğer 68,500 olsaydı neye yuvarlanacaktı? 69'a. Anlaşılmış mıdır? Tam kısma göre yuvarlamayı. Hadi örneklerine bakalım. Ecrin Mina 14,6 ne olur tam olarak? Sesi açalım.
Hocam tam olarak 14,6. Hocam şu an sesim gelmiyor mu?
Cevaplarken ekranı kapatabilirsin. Zorlanıyor herhalde.
Hocam.
Evet.
Peki hocam. 14,6 hocam 15 olur. Çünkü yarımdan büyük.
Evet. 6 5'ten büyük olduğu için 15 olur. Derin 25,61 ne olacak?
Hocam şimdi sesimi duyuyor mu?
Duyuyorum, duyuyorum. Derin.
Hocam 26.
26 olacak değil mi? Çünkü burası 6 olduğu için yukarı tamamlayacak. Devam edelim, devam edelim. Ada Deren 44,39 ne olur?
44 olur hocam.
44 olacak değil mi? 50'den küçük olduğu için. Berk 17,58 ne olacak?
Hocam 18 olması lazım.
Evet, Atilla Tunç buyur. Beşinciyi yap.
Yapmak için kaldım.
Tamam yap buyur.
Hocam 11.
Kaç?
Hocam 11.
11.
Söyledim mi?
Hüseyin 5,2 ne olur?
5 olur hocam.
5 olur. Güzel. Elanur. Beni duyabiliyor musun?
Duyabiliyorum öğretmenim.
Elanur 9,508 neye tamamlanır tam olarak? 10'a tamamlanır. Çünkü 9,5'tur. 10 olur. Güzel. Deniz 6,
Hocam bir şey sorabilir miyim? 7. şıkla ilgili bir şey sorabilir miyim?
zor.
Hocam hani 7. şıkta 508 var ya, biz 500'e bakacağız değil mi? 500'den büyük mü büyük değil mi diye.
Tabii biz tama yuvarlayacağımız için büyük mü değil mi? Ona bakacağız. Devam edelim.
Hı, tamam hocam.
Deniz 6,491. Ne olacak?
6 kalır galiba öğretmenim.
Evet, güzel, aferin, anlamışız. Gayet iyi. Devam ediyorum. Eren 3,062 ne olur Eren?
Hocam 4 olur.
4 olur. Evet. Ali Efe 75,26 ne olacak Ali Efe'cim?
Hocam yine 75 kalıyor.
75 olacak. Devam edelim. Doruk
Efendim öğretmenim.
46,617.
Öğretmenim 47 olmuyor.
47 olur. Güzel. Derin sana sordum mu? Sorduk. Berk sonuncuyu sen söyle.
Tamam hocam. Ama en yakın kısım 2 olduğu için o da 83'te kalıyor yine.
O da 83'te kalacak. Güzel. Almila hoş geldin. Almila beni duyuyor musun?
Evet hocam, duyuyorum.
Almila'cığım çok rica ediyorum. Ne olursun. Zamanında dersin olabilir, belki dersin vardı bilmiyorum. Zamanında gel, ekranın açık olsun. Güzel ders işliyoruz. Senin de bundan kazanmanı istiyorum. Arkadaşlar bir ondalık gösterimin tam kısmına göre yuvarlanması ile birler basamağına göre yuvarlanması neydi? Aynı şey. Yani soru size birler basamağına göre yuvarla veya tam kısma göre yuvarla derse aynı şey olduğunu unutmayın. Bakın bu önemli. Bazı sorularda tama yuvarla diyecek. Bazı sorularda birler basamağına göre yuvarla diyecek. Unutma. Devam edelim. Arkadaşlar yüzde birler basamağına göre yuvarlamaya geldik. Acaba bir şey yüzde birlere göre nasıl yuvarlanır? Nasıl yuvarlanıyormuş bakalım. Altı çizili rakamın yani şu 3'ün sağındaki rakama bakacağız. Çünkü burası ne arkadaşlar? Yüzde birler. Arkadaşlar hatırlayın önceki yuvarlamada da ondalığa göre yuvarla deyince ne yapıyorduk? Bir sonraki. Yüzlüğe göre yuvarla derken bir sonrakine bakıyorduk.
Bir sonraki.
Hatırladık mı? Evet. Burada da aynı mantık var. Yüzde birler burası olduğu için bir sonraki basamağa bakacağız. Arkadaşlar dikkat. Bu 9 olduğu için bunu yükseltecek. 5'ten fazla. Burası bir yukarı çıkarken burası 0 olacak. Kaptık mı?
Hocam.
Bakalım ne kadar kapmışız. Arkadaşım soru diyor ki yüzde birlere göre yuvarla. Yüzde birler basamağı 4 mü? 4'ün sağındaki 9 olduğuna göre 49 ne olur?
Biz 9'a bakacağız.
50'ye tamamlanır değil mi?
Evet.
Dolayısıyla 22,5
22 bölü 550.
Evet hocam.
yani 22,55 de aynı şey. O zaman sıradan gidelim. Doruk 12,987 yüzde birlere göre yuvarlanırsa ne olur?
Öğretmenim 12,99.
Aynen öyle. Doğru. Doğru. Devam edelim. Ada Deren 10,283 ne olur?
Hocam 10,30.
Dikkat et.
Hocam ben bunu birazcık karıştırdım sanırım.
Şimdi Adaderen, onda %1'lere göre yapacağımız için %1'leri 8 mi bunun?
Evet hocam.
Sağındaki rakama bakıyorum 3. 5'ten büyük mü küçük mü? Buna bakıyorum. 3 5'ten küçük olduğu için bu 83 80'de kalır değil mi?
Küçük hocam. Evet.
Çünkü 85 olsaydı orayı 90'a yuvarlayacaktık. O zaman bu da 10,28 mi olur?
Evet hocam öyle olacak.
Peki Hüseyin 4,991 ne olur?
4,99 hocam.
Evet, 4,99 bu 1 olduğu için, şundan sonraki 1 olduğu için, 1 de 5'ten küçük olduğu için 0'da kalacaktır. 4,99 olacaktır. Evet. Devam edelim. Almila, beni duyuyor musun?
Evet.
Evet, Almila 72,612'yi %1'lere göre yuvarlarsak ne olacak Almila? Evet. Almila, %1'ler basamağımız burada 1 mi?
Evet.
Evet. Sağındaki rakama bakıyoruz Almila. 5'ten büyük mü küçük mü? 2 5'ten küçük. O zaman orası ne oluyor Almila? 0 mı olacak burası? Dolayısıyla 72,61 olacak.
Evet.
Devam edelim. Deniz 34,385 ne oluyor Deniz?
34,39 oluyor sanırım.
Harika. Çok güzel. İşte budur. Devam edelim. Atilla Tunç 259,504. Evet Atilla. Atilla.
Hocam mikrofonum çıkama sesi gelmiyor.
Atilla. Evet, Atilla'nın yerine ben cevap veriyorum. Arkadaşlar bundan bir sonraki basamak 4 olduğu için ve 5'ten küçük olduğu için 0 olacaktır.
Sıfır oluyor. 159.
259,50 olarak kalacaktır. Devam edelim. Duru.
Hocam o 50. Hocam o 55'e çevrilse olmaz mı?
Efendim?
50.
Bak, yüzde fark etmez.
Evet hocam ben de öyle yapmıştım. Hocam.
Böyle de yazsan aynı şey, 50 ile yazsan aynı şey. Ama %1'ler dediği için %1'ler basamağını göstermek daha güzel olur. Anlaştık mı? Tamam.
Tamam hocam.
Evet. Duru.
Tamam hocam.
Duru.
Efendim hocam.
Hadi bunu çözelim. 8.
Hocam 80
%1'lere göre.
84,25.
Aferin. 84,25 oldu. Berk 50,124'ü alalım senden de.
Tamam hocam. Yüzde birler basamağına bakıyorum 2. Binde birler basamağında 4 var. O yüzden 12'de kalıyor. 50 tam
50,12.
%12.
Güzel.
Hocam şu an sesim geliyor mu?
Şu an sesin geliyor.
Hocam ben biraz önce söyledim ama galiba internet bağlantım kötüydü, o yüzden duyamıyorsunuz hocam.
Ah Atilla, senle ben bu internetten ne çektik? Yıl olmuş 2021. Girmişiz 21. yüzyıla. İkimizin bu internetten çektiği nedir dostum? Atilla sen hangi interneti kullanıyorsun ya?
Hocam Türk Telekom Türk Telekom hocam.
Türk Telekom da o zaman vasat.
Hocam Türk Telekom en nefret internet.
Yani Duru'nun babası olmasa Vodafone'dan çıkmıştım vallahi.
Hocam Vodafone.
Bakalım Duru'nun babası bize yardım edecek mi?
Hocam bunu ben yapabilir miyim?
Yapabilirsin tabii, buyur.
Hocam 9,85 oluyor hocam.
Yani yes it is, bu kadar basit. Evet. Ecrin Mina şunu yapıver ya. 16,168.
Peki hocam bakıyorum. 6'nın yanında 8 var. O zaman 16,17 olur.
Güzel. 16,17. Sonuncusu da arkadaşlar 5 olduğu için burası 45-50'ye dönecektir. Dolayısıyla 33,65 olarak bulunacaktır. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Güzel, iyi gidiyoruz. Arkadaşlar bakın burada hızlıca onda birler, yüzde birler, birde, binde birlere göre, birde birlere göre bakıyoruz. Onda birlere göre dediği için arkadaşlar onda birlere göre yuvarlayacağım zaman dikkat edin 29 bakıyorum 2 olduğu için 21,5. Buna bakıyorum arkadaşlar. Bakın neydi bu? Birde birler, onda birler. Arkadaşlar bakın 117 virgül, dikkat bu 5 olduğu için burası ne, şurası pardon 6 olduğu için şurada yukarı gitti. Ne oldu? 600'e geldi. Dolayısıyla 117,6. Bu ne olacak? Söyleyebilirsiniz. 9,67 ne olur? Onda birlere göre.
Hocam söyleyebilir miyim?
9,5.
Söyleyebilirsiniz.
Hocam
9,5.
9,7.
Değil mi? 9,7. Neden? Burada arkadaşlar bunun sağındakine baktım. 7 olduğu için burası 70'e gelir. Burada bakın arkadaşlar 2'nin yanında 8 olduğu için 95,3 mü olur?
3.
Ne oldu?
Hocam bir ses geliyor.
Bir ses geliyor uzaklardan.
Evet hocam şarkı. Hocam evet şarkı sesi gibi bir ses geliyor.
Arkadaşlar sesleri kapatalım. O bir ses gelmesin. Tamam mı?
Tamam hocam, o ses gelmeyecek.
42,068'e bakıyorum. Sıfırdan sonraki rakamım 6 olduğu için 42,1 mi oldu?
Evet.
Bakın 51,2'den sonraki rakam 0 olduğu için buralar 0, 0, 51,2.
Evet öğretmenim.
51,2.
2.
Buradaki de arkadaşlar 2 olduğu için bir sonraki rakam 63,4.
63
63,4.
Şimdi yüzde birlere bakacağız. Yüzde birler demek son basamağa geleceğim buraya. 9 olduğu için 21,53. Evet, devam edelim. Bakın arkadaşlar 6'dan sonraki rakam 5 olduğu için
Hocam 117,565.
117,57.
117,57 olacak değil mi arkadaşlar? Tamam mı?
Evet.
Buraya bakıyorum arkadaşım, bu 0 olduğu için çok da bir şey değişmiyor.
9,63.
0,67 oluyor. Arkadaşlar buna bakıyorum 1 olduğu için
Hocam 95,28.
aynen. Buna bakıyorum 42,07.
9
Buna bakıyorum 51,21.
42,07. 21,21.
Buna bakıyorum
63,42.
63,42.
2.
63,42 olmuş oluyor.
42.
Evet. Birler basamağına göre. Arkadaşlar birler basamağına göre aynı zamanda neydi? Tam kısma göre.
Tam kısım.
Evet arkadaşlar.
Hocam burada bir şey sorabilir miyim?
Sorabilirsin.
Hocam siz burada 9,67 yüzde birler basamağına göre olan yerde orası nasıl sıfır oluyor? Ben orayı anlamadım. Bir daha söyler misiniz?
Ya dedik ki fark etmez. 67'nin sonuna istediğin kadar sıfır koyabiliyordun ya. Ondan dolayı. Tamam mı? Yani 99,67 ile 9,670 aynı şey.
Tamam.
Orada nasıl yuvarlama yaptığımı görmeniz için bir tane sıfır koydum. Okey? Şimdi oldu mu?
Tamam. Oldu hocam.
Peki. Arkadaşlar birler basamağına göre demek tam kısım. O zaman 21,5, 21,5, 22 mi olur?
22.
Evet.
Evet.
117,5, 118 mi olur?
118.
118. Hocam 10 oluyor.
9,6 olur.
10.
0.
95 oldu.
95.
42 oldu.
95 yine.
42.
51 oldu.
42 yine.
51.
51.
60.
63.
63.
Bu kadar. Harikasınız. Arkadaşlar bugün 1-2 dakika erken bitireceğim. Çünkü bir sonraki derste aynı anda hem ders yapacağım hem
Peki hocam.
Görüşürüz öğretmenim.
de o dersi YouTube'dan yayınlayacağım. O yüzden arkadaşlar
Canlı yayın mı açacaksınız?
evet canlı yayın açacağım. 8. sınıf dersimi bu dersi canlı yayınla yapacağım.
Aa.
Bir yandan Zoom'dan öğrencilere anlatırken
Ben de geleceğim.
izlerseniz sevinirim. Güzel olur.
Tamam mı? Ama 8.
Görüşürüz öğretmenim.
sınıf dersi.
Kaçta hocam?
Hocam görüşürüz.
8.
Hocam YouTube'da sizin YouTube kanalınıza altı hesabından da aboneyim.
sınıf. Teşekkür ederim. Arkadaşlar saat 7'de olacak.
Ben
İsteyen katılabilir, izleyebilir. Ama 8. sınıf dersi olacak ona göre. Tamam. Peki görüşmek üzere. Bir 6 dakikam kaldı.
Tamam hocam.
Onu ayarlamam lazım.
Görüşürüz öğretmenim.
Görüşürüz hocam.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.
Hocam.
Hocam beni bekleyin.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.